Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifleriniz yerindedir. Eğer bu kanalın düzenli takipçilerindenseniz benden sıkça duyduğunuz, yok eğer kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız mutlaka bir yerlerde bir şekilde duyduğunuz bir ifade vardır. Işık fotoğrafın herşeyidir. Gelin bugün sizlerle beraber biraz eğitim, biraz atölye havasında ışığı inceleyelim ve fotoğrafta ışıkla ilgili bilmemiz gerekenlere şöyle bir bakalım. Hadi buyurun. Fiziğin alt dallarından olan optik bilimi ışığın özelliklerini ve davranışlarını inceler. Durun durun, hemen korkmayın. Öyle bilimsel söylemlere, karmaşık kurallara girmeyeceğim. Sadece bilmeniz gereken ve hatta aslında ortaokul, lise yıllarında öğrendiğimiz ve sonradan unuttuğumuz birkaç şeyi hatırlatacağım o kadar. Çünkü fotoğrafta ışık kullanımını doğru anlayabilmek için en temelde bunları biliyor olmamız şart. Işık foton paketleri formunda dalgalar halinde boşlukta saniyede 300.000 kilometre hızla yayılan bir enerji türüdür. İki temel kaynağı vardır. Güneş, ay, yıldırım gibi doğal ışık kaynakları, bir de lambalar, mumlar, flaşlar gibi yapay ışık kaynakları. Kaynağı ne olursa olsun ışığın temel birkaç özelliği vardır. Bizim çıplak gözle görebildiğimiz ışık, tüm ışık tayfının çok küçük bir kısmına denk gelir. Ekrandaki görselde görebileceğiniz gibi büyük dalga boyu ve düşük enerjilere sahip radyo dalgalarından küçük dalga boyu ve yüksek enerjilere sahip gama ışınlarına kadar geniş bir spektrum söz konusudur. Radyo dalgaları, mikrodalga, kızılötesi, mor ötesi, X ışınları, gama ışınları da bu spektrumun bir parçasıdır. Kızılötesi ve mor ötesi bölgelerin arasında da görünür bölge, diğer bir deyişle görünür ışık bulunur ki bu gündelik hayatımızın ve fotoğrafın temel girdisidir. Işığın dalgalar halinde yayıldığını söylemiştik. Dalga boyu ışığın niteliğini belirler. Yine az önce söylediğimiz gibi dalga boyu uzadıkça enerji yani gücü düşüyordu ya da tersi dalga boyu kısaldıkça gücü artıyordu. Bu görünür ışık için de geçerlidir. Görünür ışık bölgesinde çıplak gözle görebildiğimiz en uzun dalga boyu kırmızı, en kısası ise mavi ışıktır.
Aslında en temel ışık kaynağı olan güneş ışığı tüm renklerin birleşiminden oluşan beyaz ışıktır. Güneş ışığı bir prizmadan geçirildiğinde her renk farklı miktarda kırılır, gökkuşağı gibi bir tayf ortaya çıkar. Bu olay ilk kez Isaac Newton tarafından bulunmuştur. Işık konunun üzerine 3 farklı şekilde düşürülebilir. Ya doğrudan düşürülür, ya yansıtılarak düşürülür ya da difüze ederek yani yayarak düşürülür. Doğrudan ışık diğer iki türe göre daha sert etki yaratır. Sert ışık yüksek kontrastı ortaya çıkarır. Yüksek kontrastsa fotoğraftaki dramayı arttırır. Diğer iki tür ise konuya düşen ışığı yumuşatır, yumuşak ışık kontrastı düşürür. Işığı konunun üzerine ne tür düşürürsek düşürelim, ışık kaynağının konuya olan mesafesi ışığın şiddetini doğrudan etkiler. Işık kaynağı konudan uzaklaştıkça konuya düşen ışığın şiddeti azalır. Bu da fotoğraflarımızda ışık şiddetini yönetmek için bize yardımcı olacak araçlardan birisidir. Işığın konunun üzerine düşme yönüne bağlı olarak farklı görsel etkiler oluşur. Cephe ışığında ışık kaynağı konuya tam cepheden vurur. Işık kaynağı ile kamera aynı doğrultudadır. Bu tür aydınlatmada cephenin tamamı benzer miktarda ışık alacağı için gölgeler minimize olur. Bu durum üçüncü boyut algısını azaltacağı için daha düz görünen, idealize edilmiş görüntüler ortaya çıkarır. Moda fotoğrafları, bazı ürün fotoğrafları özellikle böyle çekilir. Renkler ve detayların daha dikkat çekici şekilde gösterilmesiyle güzel görüntüler ortaya çıkabilir. Bu ışık türünden türemiş kelebek ışığı denilen aydınlatma türünde ise ışık yine karşıdan kamera ile aynı yönden gelir ancak tam karşıdan değil de biraz daha yukarıdan gelir. Bu sayede çok az da olsa gölgeler oluşur ve fotoğrafa boyut katarak daha güzel görünmesine yardımcı olur. Yanal ışıkta ışık kaynağı konunun yan tarafındadır. Hal böyle olunca ışık kaynağına yakın olan cephe daha çok aydınlanır, uzak olan cephe daha az aydınlanır, gölgede kalır. Işık ve gölgenin bir arada olduğu bu durum insan beyninde üçüncü boyutu çağrıştırdığı için fotoğrafımıza derinlik katılmış olur. İtalyanca'da chiaroscuro diye anılan bu ışık türünü Leonardo da Vinci, Caravaggio gibi ünlü ressamlar yoğun bir şekilde kullanmıştır. Bu türde yüksek kontrast söz konusudur ve fotoğraflara dramatik bir etki katar. Yanal ışığın açısını bir parça değiştirerek konu üzerinde farklı etkiler yaratmak mümkündür. Örneğin ışığı yaklaşık 45 derece gibi bir açıya getirip bir parçada yükselterek modelin elmacık kemiği üzerinde şu şekilde bir üçgen elde ederiz ki bu aydınlatma türü de Rembrandt aydınlatması olarak bilinir. Ünlü ressam Rembrandt çizdiği portrelerde bu aydınlatma türünü ve bu üçgeni yoğun bir şekilde kullanmıştır. Chiaroscuro ve Rembrandt aydınlatmasının arasındaki tek fark bu üçgen bölgedir. Yanal ışık fotoğrafı görsel olarak en etkili kılan aydınlatma türlerinden birisidir. Ters ışıkta ışık kaynağı konunun arkasındadır. Konunun kameradan görünen yüzeyi karanlıkta kalacağı için konu silüet haline gelir. Doğru yerde doğru şekilde kullanıldığında ters ışıkta çok güzel fotoğraf verir. Tepeden veya aşağıdan gelen ışık. Bu ışık türünde yaz aylarında güneşin en dik olduğu saatlerde olduğu gibi tepeden ışık gelir ve dolayısıyla istenmeyen keskin gölgeler ortaya çıkar. Eğer çekilen konu bir insansa göz çukurları, burun altı, dudak altı, çene altı gibi bölgelerde koyu gölgeler elde edilir. Genellikle tercih edilmeyen bir ışık türüdür. Benzer şekilde alttan gelen ışıkta da yine istenmeyen türde gölgeler oluşur. Korku efektleri yaratmak için özellikle sinemada zaman zaman kullanılabilir. Son olarak bilmemiz gereken bir konu ışığın yansıma özelliği de vardır ki biz bunu fotoğraflarımızda karanlıkta kalan bölgeleri aydınlatmak için de kullanabiliriz. Herhangi bir beyaz yüzeyi bu amaçla kullanabileceğimiz gibi piyasadan temin edebileceğimiz reflektörleri de kullanabiliriz. Bu videoda ben bütün örnekleri yapay ışıkla gösterdim. Ama aynı şeylerin doğal ışıkta yani gün ışığında da yapılabileceğini söylemek isterim. Ben burada modeli ve kamerayı sabit tutup ışığın yerini değiştirdim. Siz ise güneşin yerini değiştiremeyeceğinize göre konunuzu, kamera açınızı ve hatta çekim saatinizi değiştirerek ışığın istediğiniz yönden gelmesini sağlayabilir ve bu efektleri yaratabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün ışık üzerine, ışığın özellikleri üzerine konuştuk. Her zaman söylediğim gibi fotoğraf için ışık, teknik diğer konulardan da, estetikten de, içerikten de daha etkili ve gerekli bir unsurdur. Olaya bu gözle bakmamız ve bu konuyu ciddi şekilde öğrenmemiz gerekir. Kapatırken kanala destek vermeyi unutmayacağınızı umuyor, sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.